FatihSultanMehmet, İstanbul'u fethederek çağ açıp çağ kapatan büyük hükümdardı. Ama çok az kişinin bildiği gizli bir hedefi daha vardı. İstanbul'dan sonra gözünü çevirdiği yer Batı'nın kalbi Roma'ydı. Evet, Papa'nın oturduğu şehir. Vatikan'ın gölgesinde yükselen o topraklara Osmanlı sancağını dikmek istiyordu. Bunun için ordusunu hazırlamış, donanmasını Akdeniz'e açmaya karar vermişti. Hatta tarihçiler Fatih'in özel haritalar hazırlattığını ve bu sefer için mühendislerine gizli planlar çizdirdiğini söyler. Düşünsenize, eğer bu sefer gerçekleşseydi Osmanlı ordusu Roma'ya kadar ilerlemiş olacaktı. Avrupa tarihi belki de baştan aşağıya değişecekti. Katolik dünyasının kalbi sayılan Roma'nın düşmesi tüm Batı'nın siyasi dengesini sarsabilirdi. Ama kaderin farklı bir planı vardı. Yola çıkmadan önce Fatih gizemli bir şekilde hastalandı. Henüz sefer başlamadan hayatını kaybetti ve bu büyük plan yarım kaldı. Peki sizce eğer Fatih Roma'ya ulaşsaydı, Avrupa'nın tarihi tamamen başka bir şekilde mi yazılırdı? Daha fazla saklı gerçeği öğrenmek için abone olun çünkü biz tarihin saklı yüzünü anlatmaya devam edeceğiz.